Arkadaşlar merhaba. Bugün harika ve sizin sevindirecek bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağım merak ediyorsanız hemen size gösteriyorum. Yeni Sportage, Kia'nın en çok satan ve en çok buralarda görülen bir araba. Gerçekten çok böyle rigid bir tasarıma sahip arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Ön tasarıma bakar mısınız? Yani gerçekten gelecekten gelmiş gibi görünen rigid bir tasarımı var. Arkasını da şöyle göstereyim. Burada aracın kataloğunda bütün arabanın teknik özellikleri var. Bunları şimdi burada önce fotoğraflarını göstereceğim. Şimdi şöyle gösteriyorum. Evet. Burada da zaten vites kumandasının ön iç tasarımını şöyle komple görüyorsunuz zaten. Burada da aracın dış donanımı, iç donanımı, konfor, ondan sonra güvenlik ve emniyetle ilgili her türlü özellik burada mevcut ve bazı donanımlarda var, bazı donanımlarda yok. Evet, şimdi şöyle hatta buradan göstermek istiyorum aracın teknik özelliklerini. Evet. Yakıt tipi benzin, dizel, bir nokta altı T G D I iki çekişli, mild hibrit. Ondan sonra mild hibrit dört çeker var. C R D I iki çeker mild hibrit var. dört çeker mild hibrit var. Benzinli ve dizel. Burada çapını, strokunu, silindir hacmini, maksimum gücünü, maksimum torku ne kadar Newton metre, bunları görüyorsunuz zaten. Anlatmamıza gerek yok. Zaten bütün otomobil gazetecileri arkadaşlarım anlatıyor zaten. Şöyle görmeniz yeter. Viraj demiri MacPherson önde, arkadan da çok noktalı bağlantılı süspansiyon var. Vites kalkışları var mesela, vites oranları yedi ileri D C T kullanılıyor bunda. Lastik ve jant boyutlarını görüyorsunuz zaten. iki yüz yirmi beş altmış beş R on yedi, iki yüz otuz beş elli beş R on sekiz, iki yüz otuz beş elli R on dokuz boyutlarında. Uzunluğu dört bin beş yüz on beş milimetre, genişliği bin sekiz yüz altmış beş milimetre, yüksekliği bin altı yüz kırk beş bin altı yüz elli arası tavan rayıyla opsiyonel olarak tabii ki bacak mesafesini, baş mesafesi, omuz mesafesi zaten şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Dingil mesafesini görüyorsunuz. Yerden yüksekliğini görüyorsunuz arabanın. Minimum dönüş çapı, maksimum dönüş çapı, yarı çapı, yerden yüksekliği, iz genişliği, maksimum hızı görüyorsunuz zaten, burada anlatmamıza gerek yok. Burada göstermem yeter. Diğer özellikler. Bagaj kapasitesi önemli tabi. Koltuk dik durumdayken beş yüz altmış iki beş yüz yirmi altı. Koltuk yatık durumdayken bin yedi yüz elli bir ile bin yedi yüz on beş arası değişiyor litre olarak. Evet. Aracın teknik özellikleri bu şekilde ve size iç donanım ve konfor, dış donanım ve güvenlik, emniyet, bununla ilgili her türlü şeyi size göstermek istiyorum. Şöyle bazı donanım, donanımlarda şu çizgi olan standart olmaz. Yani çizgi olan standart değil, nokta olan standart. Bunlar çizgi olanlar yok demek yani. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle. Güvenlik, emniyet. Ve dış donanım. Gerçekten çok güzel, dop dolu bir donanıma sahip arkadaşlar. Baya baya dolu. Evet. Şöyle direksiyonu, vites kumandası, gösterge paneli, orta konsol, arka tasarım ve normal gövde tasarımı. Ve son olarak şunu şöyle bir fotoğrafını çekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir ayağa kalkıp şöyle, tamamdır. Bir de renk seçeneklerini söylemek istiyorum. Yuka gri, ondan sonra Fusion turuncu, bronz kahve, fırtına gri, splash limon, experience yeşil, gökyüzü mavi, manyetik kırmızısı, inci siyah, aytaşı gri, inci beyaz. Bu renk seçenekleri var. Bakalım on iki tane var. on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane renk seçeneği var. Şöyle görüyorsunuz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer benim gibi böyle arabaları sevdiyseniz arkadaşlar, Kia bayilerinden böyle katalog alıp veya bayilerine gidip arabayı inceleyebilirsiniz ve diğer Kia modellerini inceleyebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kia'nın fiyat listesi bu şekilde. Şimdi yeni Sportage'ın fiyat listesi hangisi ona bakacağız. Niro E V, Stonic. Heh. bir altı litre yüz elli beygirlik dört çarpı iki D C T otomatik mild hibrit benzin cool dokuz yüz elli beş bin lira. Böyle. Ondan sonra bir altı dizel yine yüz otuz altı beygir dört çarpı iki otomatik mild hibrit dizel cool bir milyon yirmi beş bin lira. Yeni Sportage bir altı dizel yüz elli beygir dört çarpı iki D C T Elegance Comfort mild hibrit benzin. Bir ilki mild hibrit benzindi. Bu dizel mild hibrit benzin Elegance Comfort bir milyon altmış beş bin lira. Yeni Sportage bir altı yüz otuz altı beygir dört çarpı iki D C T otomatik mild hibrit dizel Elegance Comfort bir milyon yüz otuz beş bin lira. Yeni Sportage bir altı yüz elli beygir dört çarpı iki D C T otomatik mild hibrit benzin Prestige bir milyon yüz doksan beş bin lira. Yeni Sportage bir altı yüz otuz altı beygir dört çarpı iki D C T otomatik Prestige mild hibrit dizel bir milyon iki yüz altmış beş bin lira. Önceki mild hibrit benzindi. Ve son olarak yeni Sportage bir altı iki yüz otuz beygirlik dört çarpı iki otomatik hibrit Prestige Smart ise bir milyon dört yüz otuz beş bin lira. Kampanyalı anahtar teslim satış fiyatları da bu şekilde. Normal Böyle satış fiyatları anahtar teslimli bu kadar. Opsiyonel donanımlar için tavsiye edilen anahtar teslim satış fiyatı dört çarpı dört çekiş sistemine elli beş bin lira veriyorsunuz. Continental marka lastik on sekiz inç alüminyum alaşım jant yirmi bin lira veriyorsunuz. Bu donanım Cool versiyon ile sunulmaktadır. Önceki şey dört çarpı dört ise Cool hariç diğer versiyonlar ile sunulmaktadır. Harman Kardon müzik sistemi ne otuz bin lira vereceksiniz. Bu donanım Prestige versiyonla sunulmaktadır. Evet arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video iki yüz otuz görüntülenme, hatta üç yüz kırk görüntülenme otuz beş like'ı geçerse bu tarz videolar daha fazla gelecek. O yüzden aşağıdan videoyu beğenin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.